Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte TSL Cup 6'ya nasıl kayıt olunur onu öğreneceğiz. TSL.com.tr'ye giriş yapıyoruz. Ardından etkinlikler sayfasına geçiyoruz. Burada TSL'in daha önce düzenlediği ve şu anda aktif olan TSL Cup 6'yı görüntüleyebilirsiniz. TSL Cup 6 sekmesini açıyoruz. Burada Cup 6 ile ilgili genel bilgiler var. Aşağı indiğinizde ödüller kısmı yer alıyor. Kurallara kısa bir göz atacaksınız. Ardından başvuru sekmesine tıklıyoruz. Burada gamercup.net sitesi sizi karşılayacak. Başvuru yapmak için kayıt ol alanına tıklıyoruz. Sizden Steam'inizi açmanızı isteyecek. Burada hiçbir sorun teşkil etmiyor. Steam'inizi güvenli bir şekilde açabilirsiniz. Oturum aç dedikten sonra tekrar Cup 6 sekmesine tıklıyoruz. Burada başvuru yap seçeneğini işaretliyoruz. Bir hatayla karşılaştık. Bu işlemi yapabilmek için bir takım oluşturmalı veya bir takıma girmelisiniz diyor. Takım oluşturmak için üstteki takım oluştura tıklıyoruz. Yeni bir takım kurmak için tıklayın. Burada takımınızın adını yazıyorsunuz. Daha sonra takım hakkında bilgiler. Takım görseli de sizin takımınızın logosu olacak. Gerekli sosyal medya adreslerinizi de isterseniz girebilirsiniz. Ardından ekle diyoruz ve takım sayfanız sizi karşılıyor. Bir davetiye kodu oluşturuyorsunuz. Takım oyuncularınıza bu kodu vererek takımı 5 kişilik hale getiriyorsunuz. Daha sonra turnuva sekmesine geri dönüp Cup 6'ya giriyorsunuz. Burada başvuru yap sekmesine tıklıyorsunuz. Takımınızı tanıtacak kısa bir yazı yazıyorsunuz ve ardından başvuru diyorsunuz. TSL adminlerinin takımı onaylaması gerekiyor. Birkaç gün içerisinde takımınız onaylanır. Katılımcılar listesinde yer aldığınız zaman turnuva içerisinde bulunuyorsunuz demektir. Bütün başvuru yapan takımlara başarılar dilerim. Bir dahaki turnuvada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.